Selamlar. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldin. Tarih 11 Nisan 2022. Hızlıca haberlerimize başlayacağız ama öncesinde yeni konseptlerimizden biri olan günün uygulama önerisiyle sizlerleyim. Wombo Dream, makine öğrenimini kullanarak istediğiniz kelimeleri yazdıktan sonra onları yalnızca birkaç saniye içerisinde dijital bir görsel sanat eserine çeviriyor. Ortaya oldukça soyut ve etkileyici eserler çıkaran uygulama bunu yaparken bir nevi araştırma yaparak arama sonuçlarından elde edilen görüntüleri kullanıyor. Ortaya çıkan görüntüler seçilen tarza ve girilen kelimelerin detayına, tutarlılığına göre değişiyor. Uygulama aynı zamanda yapay zeka ile yarattığınız eserlerin baskısını satın almanıza da olanak sağlıyor. Mail bültenimizde de paylaştığımız görsel 5 dakikada teknoloji gündemi kelimeleri ve steampunk stili kullanılarak bomboyla yaratıldı. Siz de birkaç kelimeyle istediğiniz tarzda dijital sanat eserleri çıkartmak için Wombo'nun sitesine göz atabilirsiniz diyerek gündem başlıklarına geçiş yapıyorum. Tesla'nın insansı robotu Optimus'un üretim tarihi belli oldu. Mercedes-Benz Türk mobilite girişimlerini desteklemek için Mercedes-Benz Türk Ventures'ı kurdu. Spotify TikTok benzeri keşfet özelliğini test etmeye başladı. Snapchat arttırılmış gerçeklikle kullanıcılarına işaret dilini öğretiyor. Şimdi de haberlerimizin Yalınlığını koruyan genişletilmiş bölüm transkriptimizle devam ediyoruz. Tesla'nın Teksas'taki yeni fabrikasının açılışında konuşan Elon Musk, 2023 yılının başlarında Tesla Bot bir diğer adıyla Optimus adını verdikleri insansı robotun üretimine başlamayı planladıklarını açıkladı. Musk, Tesla Bot'un görevinin insanların günlük hayattaki sıkıcı işlerden kurtulmasını sağlamak olduğunu belirtti. Paylaşılan bilgilere göre 1.72 boyunda ve 56 kilo ağırlığında olan Tesla bot saatte 8 kilometreye yakın hızla koşabiliyor ve 68 kilogram ağırlık kaldırabiliyor. Yüz kısmında bilgi ekranı olan botun 8 adet kamerası bulunuyor ve yapay zekadan destek alıyor. İlk olarak 2021'in Ağustos ayında düzenlenen Tesla AI Day etkinliğinde karşımıza çıkan Tesla botun henüz çalışan bir prototipi bulunmuyor. Mercedes-Benz Türk, mobilite dünyasına yön verecek girişimleri desteklemek üzere Mercedes-Benz Türk Ventures fonunu kurdu. Bu fonla 2022 yılında şirketin toplam ARGE harcamalarının %2'si Türkiye'nin yenilikçi girişimlerine aktarılacak. Şirket, gerçek bir değişim yaratacak ve mobilite dünyasını geliştirecek girişimleri aradığını belirtiyor. Fon, Türkiye'de kurulu pazara çıkmış veya çıkma aşamasındaki girişimleri, teknoloji geliştirme bölgelerinde kurulu teknopark firmaları ve THS 6 seviyesindeki girişimleri odağına alacak şirket girişim ekosistemine aktarılacak tutarın şirketin o yıl gerçekleştirdiği arge harcamalarına bağlı olarak değişebileceğini de ifade etti. Diyerek sıradaki haberimize geçiyoruz. TikTok'un dikey video ile keşfetme özelliğinin bir benzerini Spotify kendi platformu için test etmeye başladım. Yeni keşif akışı ana ekrandan kullanılabiliyor ve TikTok'ta olduğu gibi belirli bir parçayı tamamladığınızda kaydırmanıza izin veriyor. Dinlediklerinizi beğendiyseniz sanatçıyı takip edebilir, şarkıya bir çalma listesini ekleyebilir veya sosyal ağlarınızla paylaşabilirsiniz. Spotify yeni akış listesinde günlük 8 saniyelik 15 adet şarkı önerecek. Şimdilik test Avustralya, Kanada, İrlanda, Yeni Zelanda ve İngiltere'deki Android ve iOS kullanıcıları ile sınırlı. Beta'nın farklı yerlere genişleyip genişlemeyeceği hakkındaysa henüz net bir bilgi bulunmuyor. Diyerek Günün son haberine geçiyoruz. Snapchat, Amerikan işaret dilini öğrenmenize yardımcı olabilecek yeni bir Snapchat lensini piyasaya sürdü. Bu kapsamda, işaret dilini çevirebilen teknoloji geliştiren bir şirket olarak faaliyet gösteren Signola işbirliği yapıldı. ESL Alfabet Lens, kullanıcıların adını işaret diliyle yazmasına. Amerikan işaret dili alfabesi konusunda pratik yapmasına yardımcı oluyor. Lensle yeni becerileri teste tabi tutun oyunlarda oynanabiliyor diyerek 5 dakikada teknoloji gündeminde haftanın ilk günkü bölümünün sonuna geliyoruz. Umarım senin için öğretici ve keyifli bir bölüm olmuştur. Görüşmek üzere. Tschüss, ciao ve de bye.